Of ay.
Merhaba, kolay gelsin. İnönü Mahallesi Eski Ankara Caddesi'nde İstanbul Sancaktepe'de bir otobüs yangını var.
İnönü Mahallesi Eski Ankara Caddesi Sancaktepe.
İtfaiye
Alev aldı otobüs.
İstanbul Sancaktepe. Eski Ankara Caddesi numara 11'in önü petrol.
An itibarıyla şu anda yanmaya devam ediyor. Hala itfaiye gelmedi.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın abi.
Yangın nasıl çıktı?
Abi biz oturuyorduk. Otobüs geldi. Şoför sürüyordu. Sonra bir anda durdu. Duman atmaya başladı. Biz de canavliyle hemen şöyle bir köşeye geçildik.
İnsanlar burada yangın tüplerini alarak yardım etmeye çalıştılar. Sağ olsunlar yardımcı olmaya çalıştılar.
Ya hepimiz elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık.
Sonra da itfaiye ekiplerimize sağ olsun bir an önce yetiştiler. Yangını bir an önce söndürdüler.
Bir an
Otobüste yolcu var mıydı? Otobüste benim gördüğüm kadarıyla yolcu yoktu. Boş seferdeydi. Onun dışında zaten itfaiye geldi. Sağ olsunlar burada müdahalelerini yaptı. Yangını da söndürdüler şu anda. Hala da ekipler de müdahalelere de devam ediyorlar. Sağ olun, teşekkür.
Arıza ne verdi abla araç? 3 ay oldu.
Hararet, bak hararet kırmızı oldu.
Hararetin çıktı. Şimdi
Tekerinden duman.